Tedaviyi reddediyorlarsa ona merhamet göstermeyin. Kendi parasını kaybetti, işini kaybetti, eşini kaybetti, çevresini kaybetti.
Kişi öncelikle çok derin bir çökkünlük, utanç duygusu yaşıyor. Çünkü etrafındaki arkadaşları, çevresi bundan utanıyor.
Bu işin sonu ya mezarda ya da cezaevinde. Ya hayatından olacak ya da özgürlüğünden olacak. Ve her şeyini kaybediyor. İtibarını, adını, geleceğini, çocukların hayalini.
Kişi bağımlı olduğunu kabul etmeyebilir bu süreçte ya da bunun bir bağımlılık değil, hani geçici bir süre için bunu böyle devam ettirdiğini söyleyebilir.
Bu çocuğun bir damla gözyaşı kaç bin dolara mal etti? Maliyeti neydi? Bu finansal kumar bağımlılığından dolayı boşanmış binlerce insan var.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem çok önemli hem de toplumda giderek yaygınlaşan bir konuyu konuşacağız. Finansal kumar bağımlılığı. Çevremizde mutlaka ki temas ettiğimiz birileri vardır. Eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız. Bu konu çok merak ediliyor. Alanında çok değerli iki uzman konuğum var. Sizler için konuyu ele aldık. Ekonomist İslam Memiş bize işin ekonomik boyutunu anlatacak. Psikolojik danışman, doktor öğretim üyesi Çağla Çelimli, bağımlılığın insan ruhundaki etkilerini ve çıkış yollarını anlatacak. Eğer siz de bu konuyla bir şekilde temas ettiyseniz, çevrenizde böyle insanlar varsa veya sadece merak ediyorsanız bu video tam da size göre. Kahvenizi alın, rahat bir yere geçin, biz başlıyoruz. İslam Bey, finansal kumar bağımlılığı toplumda genellikle bireysel bir sorun gibi gözüküyor. Ancak sizce bunun ülke ekonomisine yansımaları neler oluyor?
Bu bir sorun olmaktan çıktı, bir faciaya dönüşüyor. Özellikle Türkiye'nin gündeminde olmayan, ancak benim 5 yıldır bütün köşe yazılarımda, bütün medyada, bütün sosyal medya hesaplarımda insanlarla mücadele ettiğim bir problem. Finansal kumar bağımlılığı. Bakın, normal kumar bağımlılığı var. Dijital tarafta da kumar bağımlılığı var. Ancak finansal kumar bağımlılığı, yani insanların birikimleri üzerinden al sat yaparak, kaldıraçlı işlem yaparak yapmış olduğu bu kumar bağımlılığı aileleri, kişinin kendini, geleceğini ve ülke ekonomisine ciddi anlamda darbe vurmakta. İnsanlar tabii ki enflasyonist bir ortamdan geçtiğimiz için ve 2020 yılı itibariyle bütün dünyada finansal piyasalarda çok ciddi anlamda belirsizlik yaşanıyor ve yatırım araçlarında sert dalgalanmalar oluyor. Haliyle kişiler de elindeki birikimlerle al-sat yaparak kolay para kazanmak veya zengin olmak hayaliyle çeşitli işlere bulaşıyorlar. Bunun en büyük problemlerden bir tanesi kaldıraçlı işlem, forex işlemi yapan yatırımcılar. Özellikle kaldıraçlı işlem, forex işlemi yapan arkadaşlar veya insanlar 1'e 10, 1'e 100 kazanacağım hayaliyle bütün birikimlerini bu piyasaya yatırıyorlar. İnsanlar birikimleri üzerinden al sat yaparak zengin olma hayaliyle ilk önce küçük birikimlerle heba ediyorlar. Daha sonra büyük birikimlere dönüşüyor ve bu işin sonu büyük hüsranlarla sonuçlanıyor. Şöyle kişi, örnek verelim, 1000 dolar para biriktirmiş. Onun için küçük bir rakam ama hayaller büyük. Bu 1000 dolarımı nasıl 10 bin dolar yaparım, nasıl 100 bin dolar yaparım diye bir düşünceye giriyor. Ve sosyal medyada reklamlar tık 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 üzerine hemen düşüyor. Kaldıraçlı işlem siteleri var. Yasa dışı, yani SPK lisansı olmayan aracı şirketler var. Yurt dışı linkler üzerinden onlara bir taahhütte bulunuyor. Eğer diyor 500 dolar yatırırsan 5000 dolar kazanabilirsin diyor. Böyle taahhütlerde bulunuyor. Kişi hemen sorgusuz sualsiz, bilinçsiz bir şekilde 500 dolarını bu yurt dışı linkler üzerinden oluşturulan yasa dışı işlem yapan kişilerin hesabına aktarıyor. Daha sonra buna gel gel yapmak için, daha fazla dolandırmak için parasını 600 dolar yapıyorlar, 700 dolar yapıyorlar ama diyorlar ki eğer 500 dolar daha koyarsan bu kadar daha gelir elde edebilirsin diyorlar. Bu da inanıyor hemen. Daha sonra yavaş yavaş parası değer kaybetmeye başlıyor ve bir sabah kalktığı zaman 1000 dolarından oluyor. Asıl hikaye bundan sonra başlıyor. Sadece o 1000 doları kaybetse rahmet okuyalım. Ondan sonra hemen o 1000 dolarını kurtarmak için eşinden, dostundan veya iş yerinden aldığı parayla veya akrabalarından aldığı parayla tekrar o siteye para yatırıyor. Kaldıraçlı işlem yapıyor. Tekrar batırıyor. Bu sefer etrafı mahcup olmamak için, borcunu ödemek için bankadan kredi kullanıyor. Bankada kredisini ödeyemedikten sonra ailesinden borç alıyor. Ailesi de kolu komşu duymasın diye, rezil olmayalım diye bu işi hemen kapatıyorlar. Ana paradan oldu. Çevresinden borç aldı, ondan oldu. Akrabalarından borç aldı, ondan oldu. En son ailesi geldi, kapattı. Peki o süreçte ne oldu? Büyük ihtimal çok psikolojik anlamda ciddi anlamda bir zarar gördü. Yani 7/24 kendini işine veremedi. Elinde telefon düştü mü yükseldi mi bakıyor. Yine sosyal medyada yorumcuları takip ediyor vesaire. Ama ortada bir şey yok. Belki çocuğunun başını okşayacak, ondan güzel bir vakit geçirecek. Belki eşiyle bir sosyal faaliyet yapacak veya baş başa bir yemek yiyecek. Onu bile beceremiyorlar. Yani her saniyeleri, her dakikası değil bakın. Her saniyeleri onlar için zehir oluyor. Ve her saniye onlar için günlerce bir eziyet demek. Psikolojileri bozuluyor. Ve çok ciddi anlamda sadece 1000 dolardan örnek verdim ama bunu 100 bin dolar yapan var, 200 bin dolar yapan var, 300 bin dolarla bu kaldıraçlı işlemi yapanlar var, açığa alım satım yapanlar var. Bunlar bir gün batıp gidiyor. Ama o yolculukta, o batma hikayesinde ilk önce ana parasını kaybediyor. Daha sonra çevresine ciddi anlamda borçlanıyor. Daha sonra ailesine, eşine, çocuklarına şiddet uygulamaya başlıyor. Daha sonra alkol bağımlısı ya da uyuşturucu bağımlısı oluyor. Ondan sonra da ya intihar ediyor ya da intihar ederken aile fertlerini de yanında götürüyor. Yani onları da öldürüyor. Koca bir aile maalesef yok oluyor. Bu insanlara diyorum ki Mutlaka tedavi olmanız lazım. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Mutlaka tedavi olmanız lazım. Tedaviyi reddediyorlarsa ona merhamet göstermeyin. Ben öyle düşünüyorum. Ama mutlaka tedavi olacak, o illetten kurtulacak. Peki kurtulmazsa ne olur? Şimdi kendi parasını kaybetti, işini kaybetti, eşini kaybetti, çevresini kaybetti. Eğer tedavi olmazsa bu bitmez. Yarın günlük yemeğiyle bir yerde çalışmaya başlar. O gün kazandığı parayı da götürür. Bu sefer hırsızlık yapmaya başlar. Etrafını dolandırmaya başlar. Bu işin sonu ya mezarda ya da cezaevinde. Ya hayatından olacak ya da özgürlüğünden olacak. Bu işin sonu çok kötü. Özellikle son yıllarda hanımefendilerde bu tip hadiselerin arttığını gözlemliyorum. İşte ben eşimden gizli kripto para piyasasına girdim. Batırdım. Böyle hikayeler bana çok geliyor gün içinde. Eşim bana 100 bin lira verdi. 2 gün sonra alacağım, sende dursun diye. Sosyal medyadan etkisinde kalıyor. Altcoin'lerden birisine 50 bin lira kalıyor. O 50 bin lirayı kurtaracağım diye diğer 50 bin lirayı yatırıyor. Sabah kalktığı zaman para pul oldu. Evet şimdi ne yapacağım? Sana yapılacak bir şey yok. Sen bağımlısın. Sana yapılacak en güzel kıyak tedavi olmak. O yüzden bu insanların tedavi olması lazım. Ve haciz işlemlerinde çok sık rastladığım bir konu. Özellikle çok zengin, varlıklı insanlarda müthiş bir özgüven var. Nasıl olsa örnek vereyim 100 bin dolar. Batırsam ne olacak kafasıyla. Ama öyle bir noktaya geliyor ki 100 bin dolar 1 milyon dolara kadar çıkabiliyor. Ve her şeyini kaybediyor. İtibarını, adını, geleceğini, çocukların hayalini. Çocuklar özel üniversitelerde okuyor, özel liselerde okuyor, özel ilkokullarda okuyor. Batak verince ne oluyor? Okuyamıyor. Çocuğu da bir şekilde özel üniversiteden veya özel okullardan çekmek zorunda kalıyorsun. Çocuğun psikolojisi bitiyor. Aile içi yaşadığın tartışmalar, huzursuzluklar. Bunu nereye bırakacaksın? Ben her zaman şunu sorarım. Bu çocuğun bir damla gözyaşı kaç bin dolara mal etti? Maliyetin neydi? Değdi mi? Diye çok soru sorarım. Finansal kumar bağımlısı olmuş insanların psikolojisi normal değil. Bu insanlar her türlü şiddete, her türlü madde bağımlılığına, her türlü kaba kuvvete, şiddete meyilli insanlar. Bu insanlara borç vermeyin. Bu insanlara iyilik yapacaksınız ki biliyorsanız iyilik yapacaksınız, borç vererek iyilik yapmayın. Manevi telkin burada çok önemli. Mutlaka tedavi olması için ikna etmeniz lazım. Yapacağınız en güzel şey budur. Finansal kumar bağımlısı olmuş insanlar 7/24 ekranı takip ettiği gibi finansal piyasalarda çok iyi gezdiği için karşısındaki kişiyi muhteşem bir derecede, yani karşı tarafı etkileyecek kadar yalan konuşur. Profesyonel bir yalancıdır onlar. Evet. Ve eğer onlara merhamet göstermek istiyorlarsa tanıdıkları, ailelerini korusunlar, onları yalnız bırakmasınlar. En azından eşini ve çocuklarını yalnız bırakmasınlar. Çünkü bu işin gideceği yer belli. Konuyla alakalı bugüne kadar Türkiye'de intihar edenlerin sayılarında ciddi bir artış var. Bu finansal kumar bağımlılığından dolayı görevinden atılmış birçok insan var. Bu finansal kumar bağımlılığından dolayı boşanmış binlerce insan var. Ve Bu sayılar her geçen gün artmaya devam ediyor. Bu bir bağımlılık, bu bir hastalık ve bu hastalığın, bu bağımlılığın mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Bu insanlar şiddete meyilli olduğu gibi sosyal medyada sürekli ona buna küfür ve hakaret eder. Devlete, millete, ona buna hemen mahkemeye verirler. Bir de tazminat davası ödemek zorunda kalır. Daha çok çıldırır, daha çok kafayı yer. Ama bu işin çözümü tedaviden başka bir şey değil. Bugün eşi, yakınları, finansal kumar bağımlısı olmuş kişilere vereceğim net mesaj şudur. Ya tedavi olmaları için onları ikna edin ya da çevrenizden onları defedin gitsin. Başka bir çareniz, başka hiçbir çareniz yok. Yani onları konuşturmak, onlara böyle haklısın falan demek, onlara gaz vermek büyük felaket. Yangına körükle gitmek gibi bir şeydir yani. Ama unutmayın ki yarın onlara gaz verenler, ciddi anlamda yardımcı olmayanlar günün birinde onların kapısı çalınacak. Ya dolandırılacak, ya borç alınacak ya da rahatsız edilecek. Finansal kumar bağımlısı olmuş insanlar gelecekle ilgili hayallerini hep üst perdeden düşünür. En iyisini düşünür. Hiçbir zaman alt perdeden düşünmez. Finansal kumar bağımlısı olmuş insanlar diğer kumar noktasında çok yatkındır diğer tarafa. Mesela ben birikimleri üzerinden kaybettim ama diğer yerden kazanabilirim diye diğer taraftan da o tarafa da meyillidir. Her türlü suça, her türlü tehdide açıktır. Bu ateş sadece onu değil, ailesini, çevresini de yakmaya devam eder.
Peki kripto paralar, forex, yüksek riskli yatırımlar, bunlar günümüzde en çok kullanılan modern kumar araçları haline geldi. Sizce bu piyasaların doğru okunmaması bağımlılık riskini nasıl artırıyor?
Şu anda dijital kumarhane elimizdeki cep telefonudur. Artık bir kumarhaneye gitmenize gerek yok. Elinizdeki telefonla bildiğin kumar oynuyorsun ve dijital kumarhane cep telefonu ve bundan sonra aktif olarak bir yerlere gidip kumar oynamanıza gerek yok. Ve öyle bağımlılık ki ben insanlarla konuşuyorum, tabii bu işlerin raporunu da yazıyoruz. 200 bin lira 5 dakika içinde kaybeden bir insan oh rahatladım diyor mesela. Bunun tedavi olması lazım. Tartışmaya kapalı. Türkiye'de eğer bir finansal piyasalarda veya bir finansal şirketlerde işlem yapacaksanız mutlaka SPK'nın lisansı olmuş yerlerde, SPK lisansı olmuş şirketlerde mutlaka işlem yapmanız lazım. Ama Türkiye'de genelde yurt dışı linkleri üzerinden lisansı olmayan sahtekarlar ve dolandırıcılar var. Batanlar da zaten onların sayesinde batıyor. SPK, BDDK veya konunun muhatabı bakanlıklar bu finansal kumar noktasında tüketicileri korumak için bir noktada bir sınırlama, düzenleme falan ara ara getiriyor. Ama bütün görev o mecraya girenin, sorumluluk devletin değil, sorumluluk sistemin değil. Sorumluluk o mecraya giren kişidedir. O sorumluluğunu bilmiyorsa bilmesi ağır bedelle ödenecektir.
Bir kişi şans oyunlarını veya riskli yatırımları gelir kapısı olarak görmeye başladığında ekonomik özgürlüğünü nasıl kaybetmeye başlıyor?
Kaybederek, elindekini kaybederek başlıyor. Yani ana parasını kaybediyor, beraberinde etrafından aldığı paraları kaybediyor, özgüvenini kaybediyor, ailesini kaybediyor, işini kaybediyor ve bu hep kayıp, dikkat edersiniz. Kazanç yok. Kripto para piyasasında bugüne kadar insanlar varlıklarının %80'ini kaybetti. %20'si de ancak koruyabildi. Ben bu piyasada kazandım diyen anca 3-5 sene beklemiştir falan. Ama 3-5 senede de nelerden vazgeçtiğinde kazandın? Onu da hesabını ayrıyetten yapmak lazım. Genelde finansal piyasalarda böyle al sat yaparım, para kazanırım hayali olan insanlar varlıklarının %80'ini kaybetti. %20'si de böyle anca zararını kurtarabildi. Gerisi hayal.
İslam Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu işin psikolojik boyutunu birazcık daha detaylandırmak üzere doktor öğretim üyesi Çağla Çelimli'ye de birkaç soru sormak isterim müsaadenizle.
Tabii ki memnuniyetle.
Çağla Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Kumar bağımlılığı sadece para kaybetmek değil, aynı zamanda bir ruhsal çöküş süreci. Bu bağımlılığın kişiye hissettirdiği en yıkıcı duygular nelerdir?
Merhaba öncelikle. Evet, para kaybetme süreci zaten sadece dışarıdan görünen bir süreç. Bunun dışında derinlerde kişi için gerçekten çok derin ve yıkıcı duygular hissettiriyor. Tabii kişi öncelikle çok derin bir çökkünlük, utanç duygusu yaşıyor. Çünkü etrafındaki arkadaşları, çevresi bundan utanıyor. Ne yaptığından utanıyor aslında bu süreçte. Sonrasında tabii kendi kişinin benlik algısına inince de kendisine yoğun bir değersizlik duygusu yaşamaya başlıyor ve başarısızlık duygusu yaşamaya başlıyor. Sonrasında tabii ki ilerleyen zamanlarda bu kumar bağımlılığıyla birlikte farklı bağımlılıklar da taşıyabiliyor birlikte. Nedir? Alkol bağımlılığı olabilir ya da madde bağımlılığı olabilir. Bunları da beraberinde getirebilir. Onun dışında kişi hani tabii izole oluyor çevresinden, arkadaşlarından, ailesinden, kimi zaman utanç duygusundan ailesini görmek istemiyor, arkadaşlarını görmek istemiyor. Ne yapıyor? Tamamen çevresinden, sosyal ortamından izole oluyor. Bu izole olmuşluk da kişide depresyonu getiriyor. Çok yoğun kaygı duygusuna getiriyor. Sosyal kaygı bozukluğunu getiriyor. Anlattığım gibi kumar bağımlılığı birçok psikolojik rahatsızlığı da derin bir şekilde, yıkıcı bir şekilde beraberinde getiriyor.
Peki, bağımlı bireylerin aile ilişkileri ve sosyal hayatı bu süreçte nasıl etkileniyor? Çoğu kişi gizleme eğiliminde mi oluyor?
Evet, aslında bu kumar bağımlılığı ve bağımlılıklar genel olarak aynı zamanda bir aile hastalığı olarak da adlandırılabilir. Çünkü nedir bu bağımlılık süreçlerine ilk yaşayan aile. Kişi ailesine getiriyor bu süreci. En yoğun sıkıntı çeken aile oluyor bu süreçte. Çünkü o kişiyi acı çektiğini ailesi görüyor. O da onunla beraber üzülüyor. Yaşadığı problemleri, belki psikolojik sorunları ilk defa ailesi tanık oluyor bu süreçte ve aileyi de gerçekten psikolojik çökkünlüğe ailesini de getiriyor aslında. Ve eş bağımlılık diye bir kavram var aslında bu bağımlılık süreçlerinde. Bu eş bağımlılık kavram bir yerde artık bu bağımlı için aile onunla birlikte olma sürecine geliyor ve farkında olmadan üzülmesin diye, Ve ben de ona destek olayım diye aile de bağımlı kişinin istediklerini yapmaya başlıyor ve ona destek oluyor. Belki görmezden geliyor süreci. Evet, işte bu süreçte de eş bağımlılığın olması da ailenin biraz daha bu sürecin dışında olmasına neden oluyor diyebiliriz.
Peki bu konuda ailelere tavsiyeleriniz neler olabilir? Tedaviye nasıl yöneltilebilir bağımlı olan kişi?
Şöyle, tabii ki bağımlı kişilerin tedaviye yönelme süreci ilk önce kendisinin bu süreci istemesi gerekiyor. Belki öncesinde bir psikolojik destek gerekiyor ve psikolojik destek görürken de eğer gerekli olsa belki psikiyatrik bir tedavi sürecine de onu aktarabilir. Ama ailenin belki bu süreçte bağımlıdan önce bunu fark etmesi ve bu süreçte belki bir girişimci olması yararlı olabilir. Ama tabii ki yine burada asıl istek ve buna karar vermek bağımlı kişiye düşüyor diyebiliriz.
Peki, kumar bağımlılığının çıkış yolları arasında baktığımızda kurtulmak isteyen bir kişinin atması gereken ilk psikolojik adım nelerdir? Nedir?
Kurtulmak isteyen bir kişi aslında bu gerçekten biraz önce de belirttiğim gibi uzun bir süreç ve birçok aile de beraber olmak üzere ve bağımlı da aynı durumda olmak üzere bu duruma tamamen gizler, gizlemek ister. Kimseye söylemez. Hatta aile içinde bile bu süreç konuşulmaz çok fazla. Kendileri bile bu süreci kabul etmek istemezler. O yüzden biraz bu süreci geçmek zorlantılı ve biraz daha yoğun ve zorlu bir süreç olabilir. O yüzden burada belki tabii ki biraz önce de söylediğim gibi ailenin mutlaka destek veriyor bu süreçte ailelerde. Tabii burada belki psikolojik danışma süreci ya da psikolog arayışında belki destek olabilir ve yönlendirme sürecinde destek olabilirler. Ama burada da bir belki engel oluyor. Bağımlı kişi bağımlı olduğunu kabul etmeyebilir bu süreçte ya da bunun bir bağımlılık değil, hani geçici bir süre için bunu böyle devam ettirdiğini söyleyebilir. İşte burada da tamamen yine o kişiye düşüyor. Ama tabii ki bağımlılıklarla ilgili belirli kullanılan bazı terapi yöntemleri de var. Belki o terapi yöntemlerine kullanılarak kişinin karar vermesini bu süreçte dengeyi ve tabii ki bağımlı kişi çok gidip gelme sürecinde olur. Ve bırakmak ister, bırakmak istemez. Çünkü bir yanda o bağımlılık da o kişiye çok büyük bir haz verir bir yanda. Çünkü onun bir haz kaynağıdır. Bir yandan da tabii ki bunun utancıyla yaşar ve bırakmak ister. Ama işte o dengeyi kurması psikolojik danışma sürecinde işlenecek ve çözülecek bir süreç oluyor aslında.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Böyle önemli ve özel bir konuyu burada konuştuğunuz için. Gerçekten bu aileleri de, bağımlılık süreci aileleri çok ilgilendiren bir süreç. Tabii bağımlıyı da çok yıpratıyor ama bununla beraber aileleri de aynı şekilde çok büyük bir çaresizliğe sürüklüyor. Belki hani aileler de bu süreç içerisinde belki bağımlının nasıl bağımlı olunuyor ya da O süreci takip etmek adına belki hani bazı birimler var. O birimlerde başvururlar ve takip ederler, bilgi alırlar bu süreçle ilgili ve hani oluşabilecek çok daha kötü ve zorlu süreçleri belki bir nebze de engelleyebilirler.
Umarım sizler için çok keyifli bir program olmuştur. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.